Kızım nerede çektirdin?
Ya sana ne, sana ne? Sen benim anam mısın? Ha? Bana bak Cennet Hanım. Bir daha bu odaya girme, eşyalarıma da dokunma, tamam?
Bak, bak kızım. Burası İstanbul. Aklını çelerler. Bin türlü insan var, anladın mı beni? Bak bize bak, başımıza gelmeyen kalmadı.
Sizin başınıza ne geldiyse kendi arsızlığınızdan geldi Cennet Hanım. Sen benim namusuma laf edeceğine önce dön de kendi namusunuza bakın.
Hiçbir yere gidemezsin, gel buraya.
Ya ben nereye gidip gitmeyeceğimi de sana mı soracağım? Hem sen kimsin ki? Ha?
Annen gelinceye kadar bu evin annesi benim. Anladın mı beni? Ver şu fotoğrafları. Bırak, bırak dedim. Sen, sen bir halt yemedin değil mi? Ha? Bir halt yemedin değil mi?
Sen beni kendinle ya da o kızınla karıştırdın herhalde Cennet Hanım. Benim ardan yana alnım ak, tamam? Ama anam derdi. On gömleği olurmuş, dokuzunu başkasına, birini de kendine giydirirmiş. Ya, ya sen bana nasıl vurursun? Ver şunu, ver, ver şunu, ver, ver,
Bırak dedim, bırak dedim.
Şirin.
versene.
Ne oluyor burada? Cennet abla.
Ha.
Pelin bir süre bizimle kalacak.
Öyle mi? E, geliyorum ben şimdi. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk Cennet abla.
Nasılsın?
İyiyim. Siz?
Sağ olasın.
Oo, hoş geldin kızım benim.
Hoş bulduk İsmail amca.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim. Öpeyim.
Öpmüş kadar oldun kızım, sağ olasın.
Baba.
He.
Müsaadeniz olursa Pelin bir süre bizimle kalacak.
E, olur tabii. Neden olmasın? Olur olur. O da bizim kızımız sayılır, öyle değil mi Cennet?
Tabii başımızın üstünde yerim var.
Kusura bakmayın bu saatte böyle haber vermeden geldim ama.
Yok, olur mu öyle şey? Bu evin kapısı sana her saat açıktır ha.
Teşekkür ederim. Babamın en son yaptıklarından sonra ben...
E biliyoruz, biliyoruz kızım. Baban ayrı, sen ayrı. Hem ayrıca sıraca baban alacak deriz ya. <laughs> Seni alacağız tabii. Ne? Ne ayakta dikilip duruyorsunuz ki öyle? Hadi geçin oturun, oturun. Şirin, kızım bir çay kat. Hadi bakalım. Oturun, oturun, geçin bakalım. Geç kızım, geç. Sıraç yardım et oğlum. Hadi bakalım. Heh.
Hoş gelmişsin yenge.
Hoş bulduk.
Biz kaçamayınca kendi kaçtı kız tabii. Ya sen nedensiz bir çocuksun, sus.